Bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Salgınla mücadele eden sağlık çalışanlarının ölüm haberleri ardarda geliyor.
Türkiye 4 doktorunu aynı gün koronavirüs nedeniyle kaybetti.
Hastanedeyim, bekliyorum, ilaçlarımı aldım, kendimi iyi hissediyorum.
İzliyorsunuz, görüyorsunuz, o sayılardan bir tanesi bir gün siz oluyorsunuz.
En başından beri söyledik. Ne yazık ki bu uyarılara kulak verilmedi.
Yeter, bin defa yeter.
Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu'yla 1999 yılında dersleri sırasında tanıştım. Hoca İstanbul Tıp Fakültesi'ne ilk tercihle giriyor ve çok yüksek bir puanla derece yaparak giriyor ve öğrencilik hayatında da çok parlak öğretim görevlilerinin dikkatini çeken biri ama her zaman şunu kendine hayat tarzı edindiğini bize söylerdi. Ben kesinlikle yaşamı ve hayatı severim ve dersin hakkını vermeye çalışırdım ama kesinlikle dinlenmemden, spor aktivitelerimden iyi bir yüzücüydü. Ödün vermezmiş. Yani bunları hep bize anlatırdı ve siz de mutlaka hayatınızda bunlara yer edinin, mesleki gelişiminizin yanında bunların da önemini bilin derdi. Ve iç hastalıkları uzmanı olmaya karar veriyor. Tabii çok değerli bir hoca, değerli bir öğrenci. O sırada da İstanbul Tıp Fakültesi'ne ihtisas için bir kurulla değerlendirilip ve Çapa'da İstanbul Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Kliniğinde ihtisas eğitimine başlıyor ve onu tamamladıktan sonra Urfa'da bir mecburi hizmet dönemi var. Hocanın onu ben şöyle tanıyayım, ben sonuçta hocanın Urfa'daki mecburi hizmetini bilmiyorum ama benim ne kadar bildiğim Urfa'da yaşayan ya da Urfalı İstanbul'a gelen hastalarımız olursa Cemil Taşçıoğlu efsanesini Urfa'da herkes bilir. Orada 5 sene kalmış ve oraya da çok büyük katkılar sunmuş, çok sevilen bir hoca. Sonra da İstanbul Tıp Fakültesi'nde baş asistan olarak, öğretim görevlisi olarak genel dahiliyede ve sonrasında da artık profesör ve buranın senior hocası olarak devam ediyor. Ama o hiçbir zaman o profesör kimliği, akademik kimliği o bir sınır değil, tam aksine ona yaklaşmayı sağlayan bir şeydi. O çok önemli bir ayrım bence. Ben yanında hem öğrencisi olarak hem de asistanı olarak çalışma şansım oldu. Baş asistan olarak 5 sene yanında çalıştım ve 2 yılda bir öğretim görevlisi olarak yanında çalışma şansı buldum. Onun için kendimi çok şanslı hissediyorum. Birçoğumuzun aslında Cemil abisiydi, Cemil hocasıydı. Renkli giyerdi. Rengarenk pantolonları, gömlekleri vardı. Cemil Hoca ve fular hep oldu. Yani ve biz hocayı hep öyle görür olduk. Hatta hocaya hediyeler almak istediğimizde renklerine bakardık, eksik olan bir şey var mı diye. O kadar canlı bir adamdı ki yani hani geldiğiniz zaman gün içinde günaydınlar derdi. Gel oğlum acayip şık olmuşsun. Çok pozitif enerjiliydi. O giyimine de yansıyordu yani. Fuların herhalde karşılığı oydu. Onun insan sevgisiydi diye düşünüyorum. Zor vakaların, zor hastaların çözen öğretim görevlisiydi. Aslında bir dizi filmde geçen House isminin gerçeğe bürünmüş haliydi. Gözlem yeteneği çok yüksek biriydi. Yani hani o girdiğinde, hasta içeri girdiğinde tanı koyan hoca grubu vardır. Çok senior hocalardır, tecrübeleri çok yüksektir. Ve onun yanında bunu aktarmayı da yapan bir öğretim görevlisiydi. Yani bunları bir aşkla, şevkle anlatırdı ve eğlendirerek aynı zamanda da öğretici bir dili vardı. Onun için Cemil Hoca'nın bu vizit düzenlerindeki yaklaşımı, gündelik, yani mesela bir vizitte diyelim ki bir hastayı tartışıyorsunuz, zor bir hasta ama o hastaya yaklaşırken gündelik hayattan örnekler verirdi. Bazen sinemadan bahsederdi, resimden bahsederdi, hayattaki tecrübelerini aktarırdı. Tek başına böyle motomot bir bilgi aktarım viziti ya da tecrübe görsel vizit olmazdı. Onun için bu anlamda hepimiz için çok büyük bir rol modeldi. Hayranlıkla izlerdik onu. Yani bir gün bir diz iltihabı oldu. Bacağı bir işte Baker kisti dediğimiz bir rüptürü oldu. Bacağı iltihaplı, ateş içinde, ateşini düşürdük, tedavisini verdik. Arabaya götüreceğiz. Yürüyemiyor zaten. Dedi bir vizit atayım öyle gideyim. Hocam nasıl vizit atacaksınız dedik. Hayır, vizit atacağım. Tekerlekli sandalyeyle 22 tane hastayı gezdi, ondan sonra gitti. Yani meslek aşığıydı yani. Çok özel biriydi. Ben hiçbir gün hani yanında uzun süre çalışmış biri olarak bunu söylüyorum. Bizlere bağırdığını, kızması gereken yerde bile bir babacan tavırla, doğru bir üslupla bize doğruyu göstermeye çalışırdı. Asistanlarına hiç soru sormazdı. Hep öğrencilere sordu ama asistanlarına aslında anlatıyor olurdu. Bu tür çok önemli mesleki ve insani yaklaşımları vardı. Sanırım hocayı bence en çok ayrıcalıklı kılan o mesleki kültürün yanında buydu. İç hastalıklarında, İstanbul Tıp Fakültesi'nin tıp eğitiminde, özellikle tıpta uzmanlık öğrencilerin eğitiminde çok önemli bir yer ediniyordu. Bir mihenk taşıydı. Bizim geleneksel salı toplantılarımız vardır. 50 yıl aşkındır olan. Her yıl o zor vakalar orada tartışılır her bölümün. O bölümün Bir orkestra şefi olarak her zaman otururdu. Bu görüntü bir PET görüntüsü. Orada iki taraflı böbrek tutulumu var ve hocayla beraber muayene etme şansım oldu ve hoca gördükten sonra, değerlendirdikten sonra laboratuvarla beraber Timur bu özel bir vaka, bu intravasküler lenfoma olmasın dedi. Ben de hocam ben ilk defa duydum, hiç görmedim böyle bir hasta dedim, tanı da duymadım. Sonra okuyunca gördüm. Hakikaten de sonra bayağı bir çabayla bu hasta için bu hasta hayata döndürüldü ve biyopsi yapıldı ve o dediğimiz tanı çıktı ve İstanbul Tıp Fakültesi tarihinde de ender olan vakalardan, yani dünyada da ender olan vaka grubunun içinde sayılan ve hocanın sonra da buna ait 5 tane daha hastanın tanısını koyduğunu öğrendim. Çok özel bir klinisyendi. Yani mesleki hissi ve sensi çok yüksekti. Bir gün ben bir hasta yatırdım, acilden aldım. Ve o vaka böyle çok zor, hakikaten meşakkatli bir vaka. Benim de bu vakayla ilgili görüşlerim var tabii, fikirlerim var. Ben düşündüğüm bir vaskülit dediğimiz bir hastalık aslında. Ben de hocaya sundum bu vakayı asistanlarla beraber. Dinledi bir 10 dakika. Sonra hoca bir muayene yaptı. Dedi ki sadece bir dalak muayenesini bitirdi. Dedi ki bu hastanın dalağı çok büyük dedi. Timur çok da sert bir dalak dedi. Sen ne düşünüyorsun hocam? Ben vaskülit. Timur dedi bu muhtemel lenfoma çıkacak dedi. Ben de içimden şey geçirdim. Yani hoca da her şey lenfoma diyor diye böyle bir şey geçirdim. Neyse sonra uğraştık, <laughs> en sonunda da lenfoma çıktı. Sonra da onu söyledim ona, dedim hocam yani hani çok iyi bir gözlemci, çok iyi bir semiyologtu ve fundamental'ı çok güçlü bir hocaydı. Yani hani temel öğeleri çok iyi bilen bir hocaydı ve bunu çok iyi yansıtıyordu. Ben yanında uzman olarak artık çalışmaya başlayınca, ki benim için çok büyük bir onur, Cemil Taşçıoğlu gibi bir hocanın yanında çalışmak. Bana başladığım gün, uzmanlığa başladığım gün şunu söyledi. Dedi ki, odamı ayırdı. Dedi ki bu oda senin, senden ricam bu kapı her zaman uzmanlık öğrencilerine, tıp fakültesi öğrencilerine açık olacak, hastalara açık olacak. Ben her zaman açık tuttum. Diğerinde kapımı kapamam Timur muayene dışında derdi. Senden de bunu isterim. Aslında bu çok önemli. Ta ilk adım attığım gün bana bunu söyledi. Batı sinemasıyla ve Doğu sinemasıyla çok ciddi ilgilenirdi. Bunu vizitlerde de insan yaşantılarıyla anlatırdı. Bunu çok iyi biliyorum. İyi bir sinema seyircisiydi. Bunun farklı sinema yönetmenlerinin özellikle takip ettiği sinema yönetmenleri vardı. Bir resim aşığıydı, resim koleksiyoneriydi. Bu konuda da çok bilgiliydi. Çocuklarını çok severdi, onları sürekli anlatırdı. Buradaki tüm asistanlara ve öğrencilere de hep oğlum ya da kızım derdi. Kendi çocukları gibi yaklaşırdı. Ben bunu hem iki tarafı da görmüş biri olarak söylüyorum. Yani hem ailesiyle olan ilişkilerini hem de bizle olan ilişkileri görmüş biri olarak söylüyorum. Bu konularda da hoca çok Özveriliydi, anlayışlıydı. Yani hayatı da dolu dolu yaşayan biriydi ve hani o hocanın meşhur lafı var, her yerde geçiyor. Bize hep şunu derdi: lütfen mutlu olduğunuz işleri yapın, aşık olduğunuz işleri yapın, aşık olduğunuz kişiyle evlenin, yaşayın. Sizin her zor anınızda, sıkıntı yaşadığınız her döneminizde ne olursa olsun, hani bir babanın oğluna yaklaştığı gibi bana hep yaklaştı. Onun için benim için çok kıymetli ve değerli bir hoca. Ben her zaman da söylüyorum, benim ikinci babam gibidir. Onun için hani duygusal bağımız da çok yüksekti Cemil Hoca'yla ve hala da o hissi devam ettiriyor. İstanbul Tıp Fakültesi'nin iç hastalıkları günleri vardır ve biz hocayla yıllardır oraya vakalar çıkarız bölüm olarak. Tüm bölümdeki hocalarımızla beraber. En son vakayı hoca, ben o dönem İstanbul Tıp Fakültesi'nde değildim. Koç Tıp Fakültesi'nde çalışıyordum. Timur dedi bu vakayı da yine beraber sunalım. Benim fakülteye olan düşkünlüğümü hep bilir. Beraber hazırladık vakayı, hatta onun evinde hazırladık. Güle oynaya hazırladık. Böyle keyifli, çok özel, çok öğrencilere, asistanlara öğretici bir vakaydı. Pazar günü o sunumu yapacaktık. Cumartesi de ben hocayı normalde alırım ve beraber gideriz sunuma. İstanbul'a yakın bir bölgede o kongre oluyor. Ama hoca o gün beni aradı cumartesi akşamı. Bu ayın 16'sıydı. 16 Nisan'dı. 2020 tarihinde Covid'in tam artık tanımlanmaya başladığı dönem. Sanırım yine bu yönde bir hastalardan biriyle hocanın bir teması oldu. Timur ben gelemeyeceğim dedi. Niye hocam dedim. Hani niye gelemeyeceksiniz? Biz hasta mısınız? Bir sıkıntınız mı var dedim. Yok hasta değilim. Ya iyi gibiyim ama Covid mevzusu çıktı. Şimdi önlemler de olacak. Ben gelmeyeyim dedi. Sen zaten arabayla beni gelip alıyorsun. Bende de bir sıkıntı varsa aman sana bir şey olmasın dedi yani. Hani onu da açıkçası çok unutmuyorum bana söylediğini. Neyse pazar günü ben sunumu yaptım. Tek yaptım bu sunumu. Pazartesi günü de ben hocanın hastalandığını öğrendim. Benim için çok üzücü bir andı o. Buraya varır mıydı? Yani bu kadar insana yardım eden birine biz ne kadar yardım edebildik bir şey diyemiyorum. Yani çok çabaladı, herkes çok çabaladı ama olmadı. Şu anki bildiklerimizle yapabilir miydik? Evet yapabilirdik diye biliyorum bunu. Hani hem vicdanen hem mesleki olarak ama böyle oldu. Yani bu hayat böyle akıyor. Yani o hep içimizde tabii ki herkes çok çabaladı. Yani tüm İstanbul Tıp Fakültesi hoca için çabaladı ama olmadı. Hani onun için çok üzgünüm. Hocayı kaybettiğimiz gün yanlış hatırlamıyorsam 26-27 dönemi iyice kötüleşti. 1 Nisan'da da hocayı kaybettik.
Tabii Covid önlemleri çok ciddi durumdaydı. Herkes cenazeye katılmak istedi. Sınırlı insan cenazeye gelebildi. Ben de katılabildim o dönemde. Binlerce kişi mesaj attı. İnsanlar çok üzüldü. O tabii taziyeye katılma, o cenazeye katılma şansları olmadı birçoğunun. Bir yıl sonra tekrardan bir anma töreni, hani mezarında bir dua okundu hocaya. O her zaman için İstanbul Tıp Fakültesi'nde ve bizim gönlümüzde çok özel bir insan, çok değerli bir insan. O da hep yaşayacaktır. Hani bu anlamda şu an adını yaşadığı hastaneler var. İstanbul Tıp Fakültesi'nde de öyle devam edecek. Yani hocaların hocasını kaybetti. Yani öncelikle onu söyleyeyim. Sanırım böyle bir mesleki bilgisi, tecrübesi olan bir insanın kolay kolay gelmesi, yetişmesi çok zor. Ama çok önemli bir insanı kaybetti. Yani etik değerleri çok yüksek, deontolojisi çok yüksek bir insanı kaybetti. Bunların tümünü bir arada bulundurmak çok zor bir şey. Bu yükü kaldırmak da zor bir şey. Ama tabii Cemil hocasını, bazıları için Doktor House'u, bazıları için babasını. Hani Cemil Hoca, siz bana şey sordunuz, dediniz ki hani sizin için nedir? Cemil Hoca benim babam gibiydi. Babam da yani onun için benim çok kıymetliydi, çok özel bir insandı. Bunu söyleyebilirim. Yani o bizi görüyor, bizi hissediyor. Ben ona da inanıyorum. Rahmetle anıyorum, minnetle anıyorum bize kattıkları için. Katkısı hala devam eden bir insan, etkisi hala devam eden bir insan. Umarım öyle de bizler de onun çizdiği yolda devam edeceğiz diye bir beklenti içindeyim, umut içindeyim, çaba içindeyim.